Ve bunu bir kitaplığa çevireyim. Bunu anlayacağınız en kolay şey bir kitaplık gerçekten. Şöyle çizdik. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu kitaplığın raflarını göreceğim değil mi? En arkası burası. Tamam, şimdi böyle bir raf koydum mesela. Kitaplığa. Bu rafın içine çizmek için ne yapacağım? Bu raf zaten bir köşesi kaçış çizgisine gidiyor. Ne yapacağım? Burayı da göndereceğim. Gönderdikten sonra burayla burayı birleştirdiğim noktada buyurunuz kitaplığın arka çizgisi çıktı. Şimdi arka çizgisini de yerleştirdikten sonra ne yapacağım? Alt çizgisini bulacağım. Zaten bu çizgi üzerinde. Bunu da yine kaçışa gönderiyorum az önceki gibi. Tamam. Sonra buradan bir yatay çekiyorum. Ve bu çektiğim yatayın şurayla birleştiği yer, buyurunuz, burası da kitaplığın iç kısmı. Buraya bir raf ekledik. Buraya da bir raf ekliyorum. Altını görme oranınız değişecektir. Mesela şöyle bir raf ekliyorum. Rafın ön yüzeyleri sadece, şu an derinlikleri yok. Şimdi ne yapıyorum? Kaçış noktamın altında kalıyor. Bakın burası kaçış noktamın üzerinde kalıyor. Dolayısıyla kaçış noktamın üzerinde kaldığı için rafın altını görüyorum. Hemen gösteriyorum size. Burada kaçış noktasına gönderiyorum. Bak, gördüğünüz üzere buradaki mesafe ile buradaki mesafe değişti. Niye? Çünkü burası kaçış noktasına daha yakın. Kaçış noktasına yaklaştıkça nesnelerin gördüğünüz yüzey alanı, üst veya alt yüzey alanı daralır. Kaçış noktasına yaklaştığı için. Çünkü kaçış noktasında her şeyi bir çizgi halinde görürsünüz. En geniş de buradaki olacaktır. Çünkü en aşağıda.